Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'den ve Can Yaman'dan yepyeni ve muhteşem kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Can Yaman yepyeni kareleriyle yine göz kamaştırdı. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir'in dizisi çok yakında karşınızda olacak. Yeni dizi Ada Ferah dizisi birçok yine herkesin hayal ettiği bir dizi olacak arkadaşlar. Çok güzel bir dizi görünüyor. Siz de izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Takipte kalıp abone olmayı unutmayın.